Akıllı olun lan. Oğlum çıkalım, oğlum boğulacağım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ahmet Yusuf'la Üsküdar'a geldik. Üsküdar diye mi geçiyor Yıldırım abi?
Beylerbeyi Küplüce.
Beylerbeyi'ne geldik buraya. Bıçak koleksiyonuma bu sustalıyı da ekledim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bakın göstereyim. Bakın.
1960 İtalyan onu da söyleyeyim.
1960 İtalyan. Yani kaç yaşında?
Artık bilmiyorum.
40, 50 yaşında mı?
60 70 doğrudur. Doğru.
60 yaşında mı?
60 yaşında.
60 yaşında, 62 yaşında şu bıçak.
62.
Evet, tertemiz.
Vay be, 62 yaşında arkadaşlar.
Hmm.
Bakın adamlar kalite marka üretmişler.
Ha bak bende de burada böyle bir şey varmış, onu göstereyim.
62 yaşında bak. Bu?
Bu da ince uzunlardan bak çok zarif.
Bu da mı İtalyan?
Yok onu bilmiyorum, ona o bakması gerek. Bizim arkadaşın bakması gerek.
Sterling diyor.
Sterling.
İyi midir o Sterling?
İtalyan mı Amerikan mı?
İtalyan.
Ha.
İtalyan.
Bak bu şurada masada duruyordu daha şimdi.
Abi İtalyanlar da böyle. Bunlar hep mafya usulü mü? Mafya usulü değil mi?
Eski mafya.
E tabii onlar böyle eski ince uzun ya.
He, affı yok bunların arkadaşlar. Bunların affı yok. Dikiş tutmaz mı?
Dikiş tutmaz o öyle.
Evet.
Evet, dikiş tutmaz. Yıldırım abi, antikacı Yıldırım abimiz Facebook üzerinden yayın yapıyor.
Antikacı Evet. Evet.
Hangi günler genelde?
İki günde bir yapıyoruz. Saat 9'da başlıyor. Yıldırım Köprülü diye Facebook'tan eklemeleri gerek.
Evet.
Beyaz motorun üzerinde.
Yani herkes giremiyor.
Saat 9'da tabii herkes giremiyor.
Özel arkadaşlar giriyor.
Aynen aynen.
Yine bu şekilde bıçak koleksiyonuma Allah kendime saplayacağım.
Öbür taraftan. Ha.
Böyle. Ortadan çıkma arkadaşlar. Bir de değil mi?
Bak gerçek sustalar bunlar hep böyle. Ortadan çıkma tabii kolay kolay bulunmaz.
Evet. Aynen bak böyle. Bakın. Bakın. Şimdi gezelim biraz Yıldırım abi biz.
Tabii. İçeri doğru buyurun.
Bu arkadaşlar Yıldırım abinin yayınlarına teşrif edin, yani katılın. Çünkü burada çocukluğunuzdan ürünler bu.
Tabii. Maneviyat var. Hep eski şeyler.
Evet, yani şu basit bir oyuncaktır belki ama
Tabii tabii bu mesela 1950'lerin mesela bir şeyi mesela biblosu.
evet, yani burada çocukluğunuzdan kalma bir şeyler bulabilirsiniz burada. Portreler, halılar, tablolar, bir sürü ürün var arkadaşlar. Bakın burada da çok güzel bir Doberman'ımız var. Bir ayağı yok.
Kuşlarla da ilgili.
Evet, yine Yıldırım abi oğluyla birlikte, o da hayvancı. Oğlu kuşçu, kendisi ötücü kuş besliyor. Burada çeşit çeşit ürün bulabilirsiniz arkadaşlar.
Hatta bugün 4 tane tip vereceğiz hatta hediye.
Evet.
Orada da şey var, muhabbet.
Evet, burada da muhabbet kuşumuz var. Hayvansız olmaz diyorsun.
Tabii tabii asla.
Hayvansız olmaz diyorsun.
Aynen.
Yani bunlar
Abajur kafaları, yağlı boyalar.
abajur kafaları. Evet, yağlı tablolar var. Yani birisine bir şey hediye etmek istediğinizde aklınıza Yıldırım Köprülü gelsin derim.
Evet.
Bakın burada
Keloğlan'ın
Osmanlı'dan kalma, Avrupa'dan gelme, değil mi? Bir sürü bir sürü çeşit çeşit ürünler var burada.
Tabii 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 tabii.
Belki sizin kullanacağınız bakın müzik setleri var. Burada ünlü firmaların tabelaları var. Burada bir gramofon görüyorum. Burada
Bak bu Osmanlı mesela. Bu tavan şeyi. Ortada tavan şey olur ya böyle avize falan takarlar.
Ahşap tavanın ortası.
he, salonlarda değil mi?
Bak şuradan göster. Orada. Aynen aynen.
Mesela salonlarda.
Osmanlı.
Bakın yani bunları mesela yeni bir işletme kuran bir yer değil mi? Yeni bir dükkan kuran dekor amaçlı çok ürünler var.
Tabii dekor. Bak kıyafetler falan.
Dekor amaçlı. Bakın burada yine çok güzel abiyeler var. Görebildiğimiz
Bak kafes bile Cumhuriyet dönemi şu.
Cumhuriyet dönemi bir kafes. Yani kaç yaşında yaklaşık olarak?
Evet evet evet. 100 yıl rahat var.
100 yılı.
Tabii tabii.
Vay be.
Rahat.
Vay be. Yani arkadaşlar buraya böyle gezmeye doyamazsınız buraya. Bak babam bekçiyken bunları takardı mesela.
Hmm.
Bu şapkalardan takarlardı bekçiler, eski bekçiler, polisler. Çok çeşit ürün var, çok çeşit ürün var. Hangi birini söylesek bakın hediyelik bir sürü mesela şurada çok güzel yine bir abajurumuz var.
Esas bu tarafa.
Yine burada çok güzel yine
İçeride ayet koleksiyonu var zaten.
ayet koleksiyonu bile varmış yani bakın.
Şuradan böyle burada dur. Şuraları bir göster ilk önce.
Evet.
Heh, öyle.
Çok zevkli ya. Yani gez gez böyle.
Daha buradan koleksiyondan da
Tabii Yıldırım abi açık arttırma yaparken buradaki
Ha, burada canlı yayın oluyor. Bak burayı da göster.
evet canlı yayınımız burada oluyormuş. Facebook üzerinden.
Buradan açıyoruz telefonu.
Evet ben seyrediyorum, zevk duyuyorum yani.
Keyifli oluyor ya.
Evet.
Ben zaten neşeli bir adamım.
Bakın tesbih koleksiyonu var burada yine. Çeşit çeşit tesbih hastaları. Eski eski kasetler.
eski kaset.
Ahmet görmemiştir mesela o kasetleri.
Neredeler orada?
Evet, çok merak ediyorum da.
Ahmet Yusuf yaşı itibariyle doğduğunda o kasetler yoktu. Yine burada yine bir kafes mi var burada?
Evet, o da özel bir kafes.
Burada.
Bir bak. Ha?
Yani şuraya bak ya, yüzlerce binlerce çeşit ürün, kalem ürün. Hediyelik eşyalar, semaverler.
Semaverler falan.
Yine burada Kaan'ı şey mi bu?
Tabii öküz arabası kağnısı. Evet.
Öküz arabasının şeyi. Bakın burada Polaroid bir marka tarihi eser yine bir makine var.
Fotoğraf makinesi.
Dabırkalar var. Çeşit çeşit burada mesela bir lamba çeşitleri var. Yani benim bir de hevesim var böyle şeylere. Çocukken de hevesliydim. Gümüş para biriktirirdim mesela. Osmanlı zamanı gümüş sikkeler biriktirirdim. Eski para biriktirirdim. Liseye giderken hatta biriktirdiğim eski paraları liseye giderken bizde kağıt parası vardı. Yazılı kağıt parası toplardık. Kendi yazılı kağıdımızı kendimiz alırdık. Sınıf başkanıydım. Yemiştim milletin parasını. Gittim bozuk para koleksiyonumu Eski para koleksiyonumu satmak zorunda kalmıştım. Atatürk büstü var orada bakın.
Tabii o 1960'ların imzalı.
1960 imzalı.
Ha, tabii aynen.
Vay be.
Sanatçı işi böyle eskiden okullarda olan.
Yani burada her insana hitap eden bir...
Tabii A'dan Z'ye. Bak orada oyuncak koleksiyonu, arabalar, telefonlar, yani her şey çok
Evet. Evet. Mesela adam yeni bir iş yeri açtı arkadaşı. Dedi ki ben ne hediye edeceğim? Alın abi işte bakın.
gemiler, memiler.
Burada hediyelik böyle ahşaptan.
Herkese A'dan Z'ye hitap edebiliriz.
Evet.
Bak mesela 1970'lerin oyuncakları bak buralarda.
Evet. Yani sadece şu oyuncaklara teker teker baksanız zaten birçoğu çizgi film karakteridir bunların. Bir gününüzü alır yani. Şunlara teker teker baksanız belki içlerinde benim hayran olduğum Voltron bile vardır yani.
Her şey var abi A'dan Z'ye.
Bakın burada yine oyuncaklar var. Tırlar var burada. Yani eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza kasklar var. Ya abi her şey var ya. Nasıl tarif etsem ben ya?
<laughs> Bak dondurma kuşlar bile var. Görüyor musun?
Evet.
Bunlar da çok eski. Ne kuşu acaba?
Bir karga çeşidine benziyor ama.
Evet, orada kanaryalar var mesela.
Evet. Bir karga türüne benziyor ama. Bakın burada yine çok dekoratif yine saatler var.
<laughs> Böyle kargaya can koyuyorlar.
Aa, burada kanarya var.
Evet.
Kanaryayı doldur.
Evet, burada yine dondurulmuş bir kanarya var. Gerçi bu kültür bizde çok yok. Avrupa'dan geliyordur herhalde bunlar.
Bilmiyorum ki nereden geliyor.
Değil mi? Yani çoğunlukla.
Hmm. Telefonlar. Çanlar bak, çan koleksiyonu orası.
Evet bak burada.
Özel çanını göster. Özel çanı.
Aa, o da oradaydı.
O arkanda.
Ha, var, pardon orada.
Elimde mantar tabancası var, kimse korkmasın, patlar.
Aşağı.
Bu bronz.
Bu bronz. Aa, yani çok değerli bir çan.
Yani ses kalitesi çok yüksek bir çan diyorsun.
Dört tabii çok yüksek. Hı. Aynen. O patlamaz mı?
Ha, bunun mantarı bitmiş.
Çok güzel şeyler var ya burada.
Bir deneyelim.
Değil mi?
Yani
Var mı mantar?
Yok.
gezmeye doyamayacağınız bir ortam. Bunları Yıldırım abi müzayede yaparken, açık arttırma yaparken teker teker çıkartıyor.
Tabii tabii.
Oturacaksınız, çayınızı alacaksınız değil mi?
Tabii eski saatleri göster mesela.
Evet, bakın. Belki burada gösterdiğimiz ürünler çocukluğunuzdan kalma bir üründür.
Bak mesela çok güzel saatler bunlar. Goguksuz ama çok güzel. 1950'ler falan böyle. Bak şuradan çalışıyor.
Evet.
O sarkaç aşağı iniyor.
Vay be.
Hat koleksiyonları benim aynı zamanda.
Bunlar şişe koleksiyonları galiba.
E tabii.
Bunlar çeşitli böyle şişe koleksiyonları.
Evet. Evet.
Buradan küçücük bir şey ya. Küçücük bir ürün sizi çocukluğunuza götürebilir ya. Doğru mu?
Tabii tabii. Hmm.
Vay be.
Burada çok dediğim gibi. Yani dedim oyuncaklar, paylançolar, yüksek koleksiyonu bak mesela bunlar da çok değerlidir. Bak mesela şu çok eskidir.
Bu mesela Rus usulü mü bu? Nedir bu? Mesela şu ne koleksiyonu bu?
Genelde Capidamonte İtalyan tarzı onlar.
İtalyan.
Ha, bak şu mesela çok orijinal deri. Yine çok eski. Kartal ya da başka bir şeyin tüyü.
Hat dedin orada Yıldırım abi.
Ha, hat bunlardan şöyle böyle
Eski telefon kulübüdür.
Kulübesi.
yüzlerce var bak bu hatlardan cam altı koleksiyonu.
Evet. Mesela işletmelere çok güzel gider onlar.
Tabii. Mesela bak şuraya da çek. Şurada duvarda da var. Sağlı gidersen. Ha.
Evet, işletmelere asabileceğiniz çok güzel ürünler var burada. Resimler var, tablolar var.
Tabii tabii her şey var.
Hediyelik her şey var. Bakın masa üstünde kullanılacak yine bir sürü sanırsam Allah yazısı.
Şu bütün
Azze ve Celle, Celle Celaluhu.
tabii onlar. Evet. Evet. Öteki de Peygamber Efendimizin
Bakalım. Mührü mü?
yok şeyi ismini yazıyor.
Evet.
Allah Muhammed ya kısacası.
Anladım.
Hmm.
Çok güzel, çok. Çok teşekkür ederim Yıldırım abi.
Ha ne demek? Çok biz teşekkür ederiz.
Facebook'tan oturaklı, bu işe meraklı arkadaşlar Yıldırım abi arkadaşlık atabilirler.
Evet.
Yıldırım Köprülü.
Evet.
Motosiklet üstünde, evet, bir motosiklet üstünde bir profil resmi var.
Beyaz Goldwing evet motor üzerinde. Hı.
Dükkanın kapılarını bize açtığın için çok teşekkür ederim.
Aa ne demek ya?
İşletmenizin kapılarını. Ben de zevk aldım.
Her zaman başım üstünde yeriniz var her zaman.
Sana da çok teşekkür ederim abi.
Bir şeydi. Bu da benim sağ kolumdur, yardımcım.
Sana da çok teşekkür ederim. Evet. Burada yine terazi var, bir hassas bir terazi var.
Evet.
Ahmet, oyuncak mı buldun orada?
Yo bakınıyor öyle.
Oyuncak, bak ya, klasik araba çeşitleri var yine orada. Değil mi?
Çok var abi.
Çeşit çeşit.
Bak bu da yine değişik bir çakı. Zarif.
Aa.
Çok güzeller ya vallahi. Ben hevesli olduğum için doyamıyorum tabii buraya. Siz de birazdan müzayedeye başlayacaksınız. Kapatamıyorum abi videoyu.
Ha ne demek?
<laughs> Yıldırım abi.
Abi, evet saat 9'u 5 geçmiş.
Evet.
Yavaştan başlamamız gerekiyor bizim de aynen.
Evet.